Londra'daki, New York'taki ya da Paris'teki başlıca günlük gazetelerin yüzlerce adet basılıp sokağa çıkması için sadece birkaç saati var. Ve bunu ofset yazıcı olmadan yapamazlar. Hiç lekesiz, beslemeden katlamaya kadar durdurak bilmeden çalışan bir makine. Kağıt yollarının doğrulanmasından dolayı ona A ofseti deniyor. Gazeteler için en hızlı ve ucuz ticari baskı yolu. 40 dakikada kilometrelerce kağıt, topları değişse bile durmadan dönebiliyor. Kağıt bu baskı yığınından saniyede 10 sayfa olarak geçiyor. Ve bu rulolar makinenin hızlı doğruluğunun önemli bir parçası. İşte nasıl çalıştığı. Asıl baskı tabakası esnek alüminyum çarşaftır. Bir davulu sarar. Ama yakından bakınca bu düz bir yüzeydir. Hiç kalkmış köşesi olmadan bir baskı tabakası nasıl bu izlenimi verir? Bu su ve yağın karışmamasına dayanıyor. Alüminyum tabaka üzerindeki özel kaplama yağlı mürekkebi emmek için tasarlanmış. Böylece bu tabakayı mürekkeplersek katı siyah üretecektir. Böylece ultraviyole ışığı tabakanın kaplamasında 4 sayfalık dijital bir görüntü yaratıyor. Parçalar yerinde UV ışıklarına maruz bırakılıp sertleştiriliyor. Kaplamanın maruz kalmayan parçaları kimyasal banyoda ayrışıyor. Emisyon ve saf metal şimdi baskı tabakasını oluşturuyor. Baskı silindirine yüklenince tabaka rulolardan su ve mürekkebi topluyor. Kaplamanın sertleşmiş kısımları mürekkebi emiyor. Diğer kısımları baskı yapılmayan alanları mürekkepsiz tutmak için bir film suya giriyor. Yani mürekkep kaplı tabaka transfer edilmeye hazır. Ama doğrudan kağıda değil. Bu tabakayı çok hızlı yıpratırdı. Metal tabaka bu davul üzerine sarılıyor. Mürekkepli görüntüler tabakadan alınıyor. Battaniye denen plastik bir ruloya konuyor. Ve plastik onları sonra kağıda aktarıyor. İşte bu yüzden ona offset basım diyoruz. Şimdi iki tarafına basmak için kağıt sandviç gibi karşıdaki bir rulo ve tabakalara katlanıyor. 4 sayfalı basma tabakasıyla davulun her bir dönüşü saniyenin onda birinde 8 sayfa üretiyor.
Makinenin 6 basım yığını var. Uzun yığınlarda 4 dizi davul vardır. Ve böylece tam renkli basabilirler. Küçük olanlar sadece siyah basar. Kağıt ağları iki uçtaki yığınlardan beslenir ve dizicide buluşur. Makine gazeteleri sıralar, katlar ve keser. Sonra yığınlamaya ve dakikada 500 kopyanın paketlenmesine gönderir. A-Offset yazıcı sıcak baskı makinelerine bir standart getirdi. Bugünün dijital çağında bile bu makinenin derecesini, hızını ve fiyatını geçecek hiçbir şey yok.